Selam arkadaşlar. Bugün on sekiz Eylül iki bin yirmi dört Ah, Çarşamba. Sakarya'dan geldim. Arabamın bir takım işleri var. Can alıcı. Onları yaptırıp tekrar dönmeyi düşünüyorum Cuma günü inşallah. Ee, arabamızın şanzıman debriyaj balatasını değiştiriyoruz. Ee, fabrikanın taktığını söktük. Onu da göstereceğim. Ee, şimdi yenisini aldık. Yenisini takacağız. Bakın. Daha usta ilk defa söktü bunu. Çünkü araç yüz yirmi altı binde orijinal. Ondan sonra şanzımanımız da bu. Efendime söyleyeyim. Motorumu yıkadım geldim. Ustamın elleri yağlanmasın diye. Efendime söyleyeyim. Tertemiz. Şimdi ustam yemeğe gitti. Gelince takacağız. Daha şanzımanın üstündeki kayıt numarası bile bakın. Hala üstünde maşallah. Görebiliyor musunuz? Nerede o numara? Heh, şurada. Evet. Ondan sonra bakın bu da aksın çıktığı yer. Aksı o kadar rahat çıkardı ki ustam çok sevindi. Daha ilk defa o söktü çıkardı. Ondan sonra balatalarım bu durumda. Balatalarımı değiştireceğim. İyice taşlaşmıştır o. Hoşuma gitmiyor öyle. Ondan sonra bakın bu da bu da bu da ilk defa sökülen akız körüğüm. Şey akısım kendisi. Daha bilyaları bile orijinal üstünde. Bakın fabrikanın koyduğu bant bile duruyor da. Ondan sonra şimdi yapılacak işlemler arasında dediğim gibi şu yeni aldığımız Valeo, Valeo, Valeo diye geçiyor. Baskı. Onu al dediler. Onu aldık. Söz dinledik. Made in Türkiye. Ondan sonra bu da bilyamız. Efendim yeni bilyamız. Baskımız. Yalnız ustam değiştirmeyelim. Balatan gider daha dedi yirmi otuz bin ama ben ısrarla dedim ki değiştirelim. Ee, iyi ki de ısrar etmişim. Bakın şimdi tamam balatam sağlam. Bakın eti eti budu var. Eti budu var. Kullanılır. Daha gider yani. Daha çivilere bile gelmemiş. Bakın şöyle etini de göstereyim. Ama iyi ki de söktüğümüz dediğim nokta şu. Bakın şemsiye, şemsiye ne kadar deforme olmuş. Yani balata iyi olsa bile şemsiyenin durumu iyi değil. Ee, bunu da yaratan sebepler arasında devamlı debriyajda ayağını tutmanın zararları bunlar işte arkadaşlar. Bu şemsiyeyi eziyor debriyaja devamlı basılı tutarsan. Attın mı vitese çekeceksin ayağını kardeşim yani. Bilyamız biraz ötüyor şıkır şıkır. Sesi var. Beğenmedik. E tabi yani beğendik diye de bunu tutamayız. Zaten yenisini almışız. Ondan sonra dedim ki şanzıman nasılsa iniyor. Şimdi dedim yağı da değiştirelim. Komple indirdik yağını. Yeni yağ koyacağız.
Dedim ki kış geliyor. Bir buçuk litre de antifriz, onu da boşaltın. Bunlar da balatalarım. Ön, disk. Ondan sonra usta, usta bunu önerdi. Bunu aldık. Ondan sonra çatalımız da bu eskisi. Yalnız bu fabrikanın koyduğu çatal tamam. Ee, bu aldığım, aldığım ki tabii ki orijinal değil. Ee, büyük ihtimal yan sanayi. Fakat burasında bir yay var. Hoşuma gitti. Ondan sonra bunda öyle bir yay yok. Kazıdım tırnağımla baktım. Yay falan yok bunda bakın. Yay falan yok. Şaşırdım. Ondan hoşuma da gitti yani. Bu da şeysi. Plastiği şuraya gelen. Fakat bunu kullandırmayacağım. Çünkü benim fabrikanın taktığı orijinali var. Yeşil. Daha deforme olmamış. Onu kullandıracağım. Ondan sonra orijinal orijinaldir. Şu körük yırtılmış. Bulabilir miyiz diye endişe ettik ama sağ olsun parçacım da varmış. Efendim, onun da yenisini temin ettik. O da değişecek. Bunlar da rot körüğü diye geçiyor. Bunları da aldık. Gerçi bunlar ne kadar gider Allah bilir. Pek kaliteli değil. Hoşuma gitmiyor. Ama aldık işte. Yok, çaremiz yok. Mayıs'ı nereden bulalım? Bu da rot kolumuz. Ondan sonra evet şöyle. Bu da değişiyor. Değişsin bu abi. Yeni yenidir ya. Tabii orijinali gibi olmaz da yeni yenidir yani sonuçta. Ondan sonra şöyle. Evet. Teknorotmuş. Ondan sonra iyisini ver dedik. Bunu verdiler. Ondan sonra sıra geldi şeye, balata spreyine. Balata spreyinde kimi yerde doksan liraya satıyorlar. Kimi yerde değişiyor fiyatlar. Baktım elli liraya buldum. üç tane birden aldım abi. Ha diyeceksin evde ekmek arası mı yapacaksın? Hayır. Dursun arabanın bagajında abi. Çim motorunu temizlemede kullanıyorum. Ağaç kesme motorunda yağlanıyor. Onun yağını indirmede kullanıyorum. Pas sökücü olarak kullanıyorum falan filan yani. Kullanıyoruz da kullanıyoruz. Anlayacağınız arkadaşlar durum bundan ibaret. Bakın işte bu da sökülmüş hali. Bak balatalar ne kadar iyi ama dediğim gibi balatalar e, ömrünü tamamlamış, taşlaşmış artık. Uğraşamam onlarla. Ondan sonra bir de şu merkezi söktürüp alıştırmak istiyorum. İleri geri gidip gelecek mi rahatlıkla onu da bilmiyorum. Şu sistem. Ona da bakacağız. İşte yani arabanın sökülmüş hali şu anda böyle yani. İnşallah biraz sonra gelecek ustam. Ondan sonra bakın fabrikanın koyduğu marşın koruma sacı bile duruyor. Ustam hayret etti. Bir maşallah çekti yani. Evet. Evet abi. Bu bir reklam değildir. Ben bilgi amaçlı koydum. Hiç olmazsa ne yaptığımın tarihini bileyim diye. O yüzdendir yani bu video. Durum bundan ibaret. Hepimize hayırlı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.